Şunu belirtmek istiyorum Burak Yılmaz'la ilgili. Eğer Burak Yılmaz, ben Trabzonspor forması giyen her futbolcunun şerefli olduğunu düşünüyorum. Ama ola ki Sayın Çavuşoğlu'nun iddia ettiği gibi küçük de olsa Sayın Burak Yılmaz'ın Galatasaray'a hatır şikesi yaptığını ima ediyorsa ve söylüyorsa, o zaman Burak Yılmaz'ın Trabzonspor'dan önce Fenerbahçe forması giydiğini unutmaması lazım. Demek ki orada Burak Yılmaz'a bir şeyler bulaşmış olabilir. Ben de böyle değerlendiriyorum. Koca bir Trabzonspor camiasını hiç kimse zan altında
Bir dakika.
Bir dakika ya, rica ederim.
bırakamaz.
Sen sabahtan beri benim hakkımda konuşuyorsun.
Bugün çok zayıf bir başkana sahibiz.
Halil bir saniye, bir saniye.
Bir dakika Halil Bey. Ben lütfen. Ben hiç lafı kesmek falan değil.
Dinle.
Ne biçim konuşma bu ya? Başladım benle, bitireceksin benle. Sen kendine bak.
Ömer abi sinirli. Yani sakin.
Ya sinirlenim.
Şimdi geçiyorum.
Ya böyle şey olur mu ya?
Evet, sakin.
Geçeceğim. Diğer konuya geçeceğim. Ömer Bey.
Evet Halil.
Kendine bak ya.
Ömer Bey lütfen. Lütfen biz misafirperveriz Trabzonlular olarak.
Lütfen değil. Konuşmana dikkat et. Fenerbahçe'ye bulaşmıştır.
Ya şahısların
Sen kimsin ya? Ne şahıslarla konuşuyorsun?
üzerine gitmeden sakin.
Öyle siz bakınız, siz öyle, siz kimsiniz?
Doğru dürüst olmayı öğren bir kere evvela.
Ben kimsiniz? Bir
Sakin,
Her şeyden evvel.
defa sen diye hitap etmeyin lütfen.
sakin.
Rica ediyorum.
Ya sustururum, devamlı konuşacağım.
Size saygım büyük çünkü
Hiç senin konuşmana müsaade etmeyeceğim.
size
Ömer abi sakin abi.
Ne sakin.
Tamam, tamam,
saygım büyük çünkü yaş olarak benden
5 dakika 10 dakika dinledik.
Evet, bu toparlayalım.
bir hayli büyüksünüz.
Sen doğru dürüst konuş bir kere.
Evet Halil'cim toparlayalım. Toparlayalım.
Doğru dürüst konuşmayı öğrenmeden dinlemem ben bu adamı.
Bakınız ben daha hiçbir şey konuşmadım Büşah Bey. Ben daha Burak konusunda hiçbir şey konuşmadım.
Konuş tamam abi.
Trabzonspor Başkanı ile alakalı da bir şey konuşmadım henüz.
Evet.
Ömer Bey lütfen sakin olmanızı istirham ediyorum. Türk futboluna yöneticilik yaptınız ve Türk
Senin karşında sakin olamam. Seni dinlemek istemiyorum.
Ömer abi.
Seni dinlemek istemiyorum.
futboluna örnek olmanız gerekiyor.
Herkes Ömer abi. Haklısın tamam.
Galatasaraylıları kınıyorsunuz. Trabzonsporları kınıyorsunuz. Galatasaray için geçmişte Barcelona'yı tuttunuz, Galatasaray'ı tutmadınız. Trabzonspor'u tutmadınız, Lille'i tuttunuz. Bunlar hep kayıtlarda var efendim.
Var tabii, doğru, ben hiç yalan söylemedim ki, böyle diyorum zaten.
Siz Türk futbolunda yöneticilik yapmış bir simasınız, bir isimsiniz. Acaba siz sadece Fenerbahçe'yi mi düşünüyorsunuz, gerçekten Türk futbolunu mu düşünüyorsunuz? Yani bunlar önemli şeyler. Sizin makam ve mevki olarak bulunduğunuz konum itibariyle Türk futbol severlere çok daha kanımca olumlu mesajlar vermeniz, sempatik mesajlar vermeniz gerekir. Bizden daha çok vermeniz lazım. Çünkü sorumlu makamlardasınız.
Senin aklına ihtiyacım yok sevgili kardeşim.
Bunu siz de biliyorsunuz.
<laughs> Hiç ihtiyacım yok senin aklına.
Şimdi Trabzonspor'a gelince,
Heh,
Evet.
Trabzonspor'la ilgili olarak, Trabzonspor'un Sayın Başkanı ile alakalı olarak Ömer Bey müsaade ederlerse bir iki şey söylemek istiyorum.
ona gel, ona gel, benle bırak sen. Kendi konuna gel.